Evet arkadaşlar, yeni robot ve arı, araba oyununa hoş geldiniz. Başlayalım. Göreceksiniz. İlk önce burası dolsun. Arkadaşlar parayla robot alabiliyorsunuz. Hangisini seçeyim? Ee, benim en sevdiğim renk budur. Bakalım. İkisini yapmışım da. Biraz daha bakayım. Size göstereyim yani. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Adını söyleyeceğim sonunda. Söylememe gerek yok zaten. Sadece bir şey tek yazsanız öyle de oluyor. Araba, robot, uçan. Arkadaşlar bunu öldüreceğim. Ama olamadı. Uçmak için arı oluyorsunuz. Arkadaşlar canınız burada. Robot olmak için böyle. Arı olmak için şuraya basıyorsunuz. Ee, evet arkadaşlar ben öldüm. Gel oynayayım. Şimdi size göstereyim. İlk önce yerinden göstereceğim arkadaşlar. Bazen reklam çıkar. İşte arkadaşlar böyle arı oluyoruz. Böyle robot oluyoruz. Arkadaşlar. Böyle araba oluyoruz. Arkadaşlar hepsiyle sil sıkabiliyoruz. Bakın. Bir tanesini öldüreyim arabayla. Bakın arkadaşlar. Şimdi öldü. Arkadaşlar ama robota dönüşeyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim P U B G'm de var. Ona da like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Yumruk çok götürüyor. Bakın öldü. Arkadaşlar bakın canınız azalıyor. Buradan hemen kaçın. Turbo da şu. Çok hızlı gidiyor. Ben biraz kaçayım. Bakın arkadaşlar canı var.
Ve Mirsinan yani Rohat Mirsinan oynarım. Bunu öldürüyorum. Öldü o. Arkadaşlar ben gene kaçayım. Neden ölmedi? Ben de kaçayım arkadaşlar. Arkadaşlar canımız azaldığı zaman kaçayım. Böyle hani P U B G'de de gözüküyor ya iki gibi. Ona girin hemen alın. Geri gelin. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi robot öyleyim çünkü oradan çıkamazdım. Arı olarak mı dövüşeyim arkadaşlar? Kaçın kaçın. Böyle durumlarda kaçın hep. Arkadaşlar şimdi ben arı olacağım. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar canım çok az. Görüyorsunuz. Gideyim biraz can alayım. Araba alıp şimdi gideyim can alayım. Arkadaşlar. Hemen canım yok bile. Bir mermilik yemiş. Ben de ama gördüm. Arkadaşlar. Şimdi robotlar değil. Robot zamanı değil. Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Ama yandım be. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Şimdi kapatıyorum. Güle güle.